Sanatçı Suavi deprem gecesi Diyarbakır'daydı. Kaldığı otelden çıkıp soluğu Hatay'da aldı. Günlerce enkaz başlarındaydı. Ardından depremzedeler için Dostlar Yerleşkesi'ni kurdu. Şimdi o çadır kentte gönüllülerin desteğiyle afetzedelerin yaralarını sarmaya çalışıyor.
Eski bir madende göçük gibiyim.
Sırt çantamı yaptım ve havaalanından müzisyen arkadaşlarımdan ayrıldım. Bu tarafa doğru attım kendimi. Geliş o geliş.
Verdiği konserden saatler sonraydı depremin sabahı yıkımın en ağırını yaşayan Hatay'a giden sanatçı Suavi bir daha da dönmedi. Depremzedelere Dostlar Yerleşkesi çadır kentiyle kucak açtı.
Ben buraya bir konser sonrasında Diyarbakır'da yakalandığım otelden kendimi dışarıya atmayı başarmış. Evine dönmesi gereken Suavi bireysel olarak buraya geldim.
Burası Hatay Serinyol. Sanatçı Suavi depremden sonra sırt çantasını aldı ve yardım olarak buraya geldi. Ve geldiği gibi de burada kaldı. Çünkü eski belediyenin hemen yan tarafına bir çadır kent kurdu. Şu anda burada iki yüz elli kişi yaşıyor.
O çadır kent Suavi öncülüğünde gönüllülerin desteği ve çabasıyla hayat buldu.
Suavi Bey sürekli burada, gelen yardımlar buradan yönlendiriliyor, buradan dağıtılıyor.
Bu ölçüde kırk çadır aldı. altmışlara falan çıkartmak mümkündü. Ancak bu sefer nefes alacak bir alan kalmayacaktı. Buraya biz çiçekler getirmeliydik, ağaçlar getirmeliydik.
Oysa ben seni bulmaya geldim, kalbine güneşi asmaya geldim.
Parkta oturuyormuşçasına e, rehabilite etmeye çalıştık. Başardık da. Merhaba, nasılsınız? Kolay gelsin.
Dostlar ve ekibi olarak biz memnunuz. Her konuda bize yani yardım eden insanlar olarak teşekkür ediyorum.
Canım benim, sağ ol.
O çadır kent için el ele verenlerin birçoğu da en yakınlarını kaybetmişti.
Adnan yüreğine e, taş bastı. O günden bu yana bizimle birlikte çalışıyor.
Ben hocama ilk önce çok teşekkür etmek istiyorum. Duygusal bir an yaşadım.
Çamurlu bir otopark olan o alan şimdi rehabilite edildi. Onlarca kişiye yuva oldu. on dört tuvalet ve duşu, erzakları için soğuk hava deposu bulunan çadır kentin profesyonel mutfak personeli ve bulaşıkhanesi de harıl harıl çalışıyor.
Dev tencerelerde kaynıyor şu anda. Akşama hazırlık var. Burada her öğün bin iki yüz kişilik yemek yapılıyor.
Tamamı burada pişiren arkadaşlar tarafından tadım e, anlamında kontrolde yapılarak insanlara sunuluyor. Dernek değiliz, bir yapı değiliz, cebimizde bir kuruş paramız yok. Tamamen rica ve dostluk üzerinden bu inisiyatifi yaklaşık işte kırk beş gündür de sürdürüyoruz.
Çadır kentin etrafı çiçeklerle sarılmış. Orada barınan depremzedelerin ise yaraları zamanla sarılacak. Hala desteğe çok ihtiyaç var.
Lütfen bize sunabilecek olan her şeyinizi göndermeye devam edin. Çünkü bu mücadele bir günlük bir iş değil.